Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gerçek Minecraft nasıl yüklenir onu öğreteceğiz arkadaşlar. Onu öğreteceğim. Şu zaten bende var. Ben yüklemiştim. Nereden yükledim? Şimdi size onu yük- gö- göstereceğim. Bakın arkadaşlar, böyle. Zaten beni izleyenler bilir arkadaşlar. Mert Berat diyerek bana ulaşabilirsiniz. Mert Berat. Evet arkadaşlar, burada böyle gerçek Minecraft, işte böyle evler falan filan. Papağanlar uçuyor. Keçiler meçiler. Evet, hadi çıkalım. Ben size göstereyim. Şimdi Google'a giriyoruz. Zaten Google'dan yüklenecek, başka bir yerden değil. Evet arkadaşlar, Minecraft indir nokta net yazıyoruz. İlk çıkana bastığımızda Minecraft indir nokta net. Telefonunuz hangisi ise, bilgisayar mı kullanıyorsunuz? iPhone mi yoksa bilgisayar iPhone mi? Android benimki. Android'e başlıyor, basıyorsunuz. Burada ya beta modeli yüklüyorsunuz. Bu beta modeli Minecraft Paket modeli. Evet arkadaşlar, burada beta modeli falan filan var. Buradan ulaşırsınız. Evet arkadaşlar, böyle buraya girersiniz. İlk çıkana basarsanız birinci link falan filan var. İki, iki, ikinci linkten de yükleyebilirsiniz. Basarsanız buraya. Buraya hiç buralarla ilgilenmeyin. Direkten buraya basın siz. Ya birinci linke ya ikinci ya da üçüncü. Ama ben üçüncü linkte indirdim. Bence ilk üçüncü linkte indirin. Evet arkadaşlar, bu kadar. Sizi seviyorum. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.